yirmi yaş dişleri zamanla beslenme alışkanlıklarımızdaki değişikliklere bağlı olarak sıklıkla ağız içerisinde sürmeleri gereken pozisyonlarda sürememektedirler. Ya arzu edilmeyen pozisyonlarda çıkmakta ya da gömük veya yarı gömük olarak kalabilmektedirler. Gömük veya yarı gömük olarak kaldıklarında komşu dişleri iterek ortodontik problemlere yani çapraşıklıklara sebebiyet vermektedirler. Bir diğer sıklıkla karşılaştığımız sorun ise yirmi yaş dişleri çevresindeki yumuşak dokularda enfeksiyon gelişmesidir. Ancak maalesef hastalarımız bu gibi durumlarda sıklıkla bizlere başvurmadan antibiyotik kullanmaya çalışırlar. Ancak unutulmamalıdır ki antibiyotik kullanımı o bölgedeki sorunu yalnızca baskılamaktadır. Etkeni yani yirmi yaş dişi ve çevresindeki kisti almadığımız sürece bu sorun belli aralıklarla tekrarlayacaktır. yirmi yaş dişlerinin e, ameliyatlarında lokal anestezi altında müdahale etmekteyiz. Lokal anestezi altında yirmi yaş dişi üzerindeki diş eti dokusunu kaldırdıktan sonra gerekli gördüğümüz takdirde bir miktar kemik dokusunu da kaldırarak dişleri almaktayız. Operasyonların ardından hastalarımız iki üç gün içerisinde sosyal hayatlarına rahatlıkla geri dönebilmektedirler. Unutulmamalıdır ki bütün yirmi yaş dişleri çekilmek zorunda değildir. Ancak yirmi yaş dişleri ağız içerisinde süremediklerinde, yani kemik içerisinde gömük kaldıklarında veya ağız içerisine arzu edilmeyen pozisyonlarda sürdüklerinde ve komşu dokulara zarar verdiklerinde çekilmelerini öneriyoruz.